Ne şeyi be? Tamam, Ahmet Bey de organize etsin.
Yok, görüntüye girdiler onun için de.
Tamam.
Biraz geriye ya.
Başkanım sokağa çıkma kısmı yine konser diyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Evet, ülkemiz yaklaşık dokuz aydır ciddi bir e, virüsle mücadele ediyor. Sadece Türkiye'miz değil, dünyada aynı virüsle mücadele ediyor. Bu kapsamda e, virüs belasının artmasıyla birlikte artık Türkiye'de hafta sonları kısıtlamalar oluşturulmaya başladı. E, Cuma akşamından e, başlayıp pazartesi sabah sıfır beşe kadar devam edecek bir sokak kısıtlaması var. O kapsamda biz de evlerinde olan hemşerilerimizin, kardeşlerimizin e, bu e, psikolojik olarak e, yıpranmışları, yıpranmışlıklarına katkı sağlamak amacıyla yine geçen yıl Nevşehir Belediyesi'nin öncülüğünde bütün Türkiye'de yaygınlaşan arabalı, daha doğrusu sokak konserlerimizi bugün başlattık. Biz insanlarımızın sadece fiziksel ihtiyaçlarını gidermeye değil, beraberinde de sosyal ihtiyaçlarını, kültürel ihtiyaçlarını gidermeye e, gayret ediyoruz. O anlamda da sosyal faaliyetleri yapıyoruz. Bir, birebir bir araya gelemiyoruz çünkü önceden tiyatro yapıyorduk, farklı sanatsal faaliyetler yapıyorduk. Ancak insanlar evden çıkamıyorsa biz insanlarımızın ayağına gideriz demiştik. İşte o anlamda hemşehrilerimizin inşallah morallerine, motivasyonlarına bir nebze katkısı olsun diye böyle bir organizasyonu yeniden başlattık. İnşallah keyifli zaman geçirirler. Biz de fiziksel ihtiyacın yanında e, sosyal kültürel ihtiyacı da gidermenin belediye olarak mutluluğunu yaşarız inşallah.
Tamam.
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 Teşekkür ederim.
Başkanım, çok kısa bir röportaj yapabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Tabii ki. Kimin bu Ahmet Bey, sizin miydi?
Şeyi soruyor başkanım.
Ee, geçen günlerde yaşanan tartışmalı olay sonucunda bir açıklamada bulunur musunuz acaba vatandaşa alakalı?
Ya arkadaşlar şunu söylüyorum ben.
Nerede biraz kaldırsana.
Ee, biz e, kendi işimize bakıyoruz, e, bakıyoruz. Biz dışarıda fiziksel veya sözlü gerçekleşecek herhangi bir şeye göre bir gardımızı almıyoruz. Her zaman söylediğim bir şey var. Eğer biz trafik ışıklarına takılır isek evimize geç kalırız. Eğer her konuşana laf yetiştirmeye çalışırsak şehrin on sekiz ayda gerçekleştirdiği bu değişim ve dönüşümü gerçekleştiremeyiz. O yüzden bütün ekip arkadaşlarıma söylüyorum. Küçük şehir, artı siyasetle uğraşıyorsunuz, artı bir emaneti taşıyorsunuz. Tabii ki konuşan olacak, tabii ki başka şeyler söylüyor olacak. Biz hiçbir şeye kulağımızı aldırmıyoruz. Biz sadece verilen emaneti en iyi şekilde yerine getirmek. Kimse diyebilir mi? Bu adam kendisine verilen emanete ihanet ediyor diyen bir tane kardeşimiz çıkabilir mi? Kim olursa olsun. Vicdan sahibi, her zaman söylüyorum. Vicdan sahibi ve akıl sahibi hiçbir kimse benim bu şehrin bana emanet edilen emanetine karşı emanete sahip çıktı herkes söyler. Bu gerek ekonomik olarak gerekse hizmet olarak. Ben belediye başkanı olarak şunu söylüyorum.
Burası babamın malı ve babamın şirketi değil. Burası yüz on beş bin beş yüz insanın her bir ferdinin ortak olduğu ortak kamusal bir şirket. Bu kamusal şirketin tek kuruşuna riayet etmekte benim işim, beraberinde iş yapmakta, yol yapmakta, altyapı yapmakta, sosyal faaliyet yapmakta, kültürel faaliyet yapmakta, şehrin gelişimini, dönüşümünü ve marka şehir haline gelmesini sağlamak da benim görevim. Ben bunu yaparım. Ha ben bunu yaparken Ahmet şunu yapmış, Mehmet şunu yapmış, o da beni ilgilendirmez. Zaten o talihsiz hadisenin de ne olduğunu bilmiyoruz. Coşkun Bey e, Türkiye'yi de Nevşehir'de birbirine kattı. Orası avlanma bölgesi. Avlanma bölgesinden isabet etmiş bir saçma olma olasılığı üzerinde duruyoruz. Öyledir. Yoksa bizim ne kimseyle işimiz olur ne de kimsenin bizimle işi olur. Yani e, tesadüf veya tevafuk olan bir durum olduğunu düşünüyoruz. Onun haricinde bir şey yok. Biz işimize baş, bakıyoruz. Ama her kuşun da eti yenmez. Onu da bilesiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi yayınlar diliyorum. Dikkat edin ya. Soğukta üşüttük sizi biraz ama.
Estağfurullah.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Nasılsın abi? Ersan Bey'le bir bakış geldi.
Bahar şöyle.
Şöyle.